Bugün sizlerle beraber Yemişi Koç'tan bugün Kurnatik izleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada hesabını size göstereyim, yani Kurnatik'in hesabını göstereyim. Arkadaşlar Kurnatik altta abonesi falan da görüyorsunuz. Onu da videoyu izleyebilirsiniz, yani istiyorsanız izleyin. Bu arada like atıp abone olmayı ve zilli açmayı unutmayın arkadaşlar. E, o zaman videoya başlayalım. E, ama bu arada ben çok konuşmayacağım çünkü bu sesler çok iyi olacak. Ben sesi açıyorum. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Dur, çok açtım. Tam başlıyoruz. Özenle seçtim bu arada arkadaşlar. Canım çok kötü çekti ya. Canım Lego çekti. Bu sesi açabilirsiniz arkadaşlar. Ee, daha güzel ses gelirse. Ben çok açmıyorum çünkü sesim gelsin. Charlie yemiş arkadaşlar. O şey yok, yanında bir tane hani arkadaşı vardı, o yok, Charlie yemiş. Ellerine batmış ha. Yok bence batmamış, değmiş ya. Ancak kaydı. Faydası çekirdeğinde. Ha bu arada arkadaşlar ben bir tane Hayır İbrahim diye arkadaşım var. Buradan ona selamlar. Size selam. Bu arada hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsun, yorumlarınızı bekliyorum.
Muazzam bir şey yaptım.
Lektam girdi.
Canva'yla uygulamayı indirdim. Kütüphanede zaten seçenekler var. Seçtim bir tanesini. Keyfime göre değiştirdim.
Bunu seçelim arkadaşlar bir de. Bak yemeyin diyor. Yok biz. Bu arada ben Kurnatik gibi olsaydım arkadaşlar vallahi her şeyi yerdim ha. Ama bu elmas falan da yiyor videosunu, ben elmas yemedim. O çok pahalı.
Arkadaşlar bu karakter bir tane oyun var. Onun karakteri değil mi? Bir tane oyun oyun var. Hatta Brawl çekmişti videosunda, biliyorsunuzdur belki de. Ben is- ismini falan bilmiyorum. Hatta oynamıyorum da. Oo. Yarı şeyini getirmiş dedik yedi. Hatta hadi yemedin. Çok canımı çektiriyor ya. Çubuk sandım ha bunu. Ben bunu pirana sandım ya. Köpek balığıymış. Bu arada niye o zaman siyah şey çıktı arkadaşlar? Sorgulamak gerek gerçeği de. Arkadaşlar bu videoyu herkese paylaşın arkadaşlar. İzlenmezse ama izlenmezse yeni video çekmem arkadaşlar. Charlie'ye de verdik. Uhu. City. Yedi lan suyu. Onun kılıcı bir güzel olur var ya. Seni yiyecek, niye gülüyorsun? Ama ses çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel ses. Oy. Çok güzel ses ya. Yani bu Steve şey sanıyor. Bana saldıramaz. Yani kılıcım var sanıyorum da. <laughs> Öyle bir şey olmadı.
Tek hamlede yedi lan adam. Tatlı diye tam olsun. Bak arkadaşlar, içeceğin hepsini içmedi. İçeceğin hepsini içmedi. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, yeni video çekerim. Like atarsanız, abone olursanız falan işte iz, izlenirse video ve e, tanıdıklarınıza falan videoyu yani atın arkadaşlar. O, onlar da izlesin yani. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.